Merhabalar, bugün de ay çöreği yapıyoruz. Eşim buna bayılır. Aslında ben de çok sevmezdim ama ev yapımı olunca daha lezzetli oluyormuş. Haydi başlayalım. Hamuru için bir çay bardağı ılık süt, iki buçuk yemek kaşığı yumuşamış tereyağı, ortalama yüz gram diyebiliriz. bir çay bardağı şeker, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı mahlep. Biliyorsunuz mahlep hamur işlerinde kıtırlık katar. Ortalama üç üç buçuk su bardağı un lütfen kontrollü ekleyelim ve bir paket kuru mayayı alıp yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. İç dolgusu için ben önceden, e, buzluğuma attığım kakaolu keklerimi çıkardım. Bu şekilde zaten buzluktan çıkınca aşırı nemli oluyor. İçerisine bir çay kaşığı tarçın, iki üç yemek kaşığı ceviz içi, bir çay bardağı kuru üzüm. Ben misafirim sevmediği için ka-, katmamıştım ama mutlaka katın. Ve süt ekliyorum. Sütü göz kararı azar azar ekledim. Ee, beğenene kadar ekleyip yoğurmaya devam ettim. Bu şekilde iç karışımım da hazır oldu. Ee, ve hamurumu bezelere ayırıyorum. Yine göz kararı. İsterseniz tabii ki her bir bezeyi tartarak eşit gramajları ayırabilirsiniz. Bu şekilde açıp içine iç dolguyu yapıp koyup sonrasında kapatıyorum ve hilal şekline veriyorum. Yani ay çöreği olmuş oluyor. Üzerine ise yumurta sarısını sürüp çatalla şekil verip ben, e, poşette ezdiğim fındıklardan ekledim. Tabii ki siz file badem, e, ceviz ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bence kesinlikle pastanede yapılanlardan çok daha güzel oldu. Ben hep şey düşünürüm zaten. Yani pastanede yapılan ürünler, içerisine konulan yağlar belli değil. E, veya birçoğunda margarin var, palm yağı var. E, kesinlikle önermiyorum. Yapabileceğiniz her şeyi evde yapmaya çalışın ya da, e, butik çalışanlardan, gerçekten içeriğine emin olduğunuz insanlardan temin edebilirsiniz. Malum, e, artık gıdalarda çok büyük problem var. Hmm, derin konulara dalmadan beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Görüşürüz.